Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen takipçilerim neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler de sizleri bulsun, sağlıklı günleriniz olsun inşallah. Kolektife niyet ettim. Beni şu anda izleyen bütün arkadaşlarım üstünüze alınabilirsiniz. Tabii ki size uyanları, güzel olanları kabul edin, uymayanları da evrene gönderin. Tek yapmanız gereken fallarımızı takip etmek için e, abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizin tümü kısmını açık işaretlemek. Anında bildirim alacaksınız. Hem e, burç yorumlarınızı takip edeceksiniz hem de genel fallarınızı izleyeceksiniz sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım beni izleyen takipçilerimi yakın zamanda neler bekliyor ayrıntılı bir şekilde bakalım arkadaşlar. <clears throat> Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi, şöyle sizler de görün. Şimdi buradaki sizsiniz. Yani diğer insanlara göre biraz daha kolay kırılan ve üzülen bir yapınız olduğunu görmekteyim arkadaşlarım. Ee, bu dışarıdan bakan insanların e, kolay kolay fark edemeyeceği, evet bir özelliğiniz olsa da bazı zamanlarda kendinizi gerçekten savunmasız bırakabiliyorsunuz. E, tabii ki kırıldığınız zamanlarda ise kendinizi toparlaması ya da tekrar güven duygusuna sarılmak e, sizin için oldukça zorlu bir süreç gibi görünüyor şu an itibariyle arkadaşlarım. E, siz sorunları iç dünyanızda halletmeye çalışmanızdan dolayı gerçekten kimi zaman e, çok yalnız hissediyor kendinizi olabilirsiniz. E, bu sorunları ailenizle ya da çok yakın arkadaşlarınızla çözmeye de gayret göstermelisiniz arkadaşlarım. Şimdi şöyle bakmamıza, aa bakın. E, burada kendiniz gibi sırlara sahip çıkan e, ve gerçekten karşısında, karşındaki insana ihanet etmeyen e, çok net bir arkadaşınız olduğunu görmekteyim arkadaşlarım. E, ona sırtınızı dayayabilirsiniz. Bu kişi sizi asla yarı yolda bırakmaz. Yani siz nasılsanız karşınızdaki o kişiyi de öyle düşünün arkadaşlarım. Tabii ki bugüne kadar kimseyi yarı yolda bırakmadığınızdan ötürü e, iyi bir kişi olduğunuz e, sonucuna buradan net bir şekilde varabiliyoruz arkadaşlar. E, aşk hayatınızı derinlemesine inceleyeceğimiz hemen alt kısma geçelim. Aşk hayatınızda e, güzel ilerleyen, aslında güzel haberleri okurken e, ya da siz seyrederken bizim kadar, e, benim kadar en azından mutlu olacağınızı hissediyorum. Şimdi önümüzdeki ayın, yani Eylül ayının E, yirmi sekizinci gününden sonra e, hayatınıza girecek olan bir erkek arkadaşlar. Sevgili bayan takipçilerim. E, şimdi e, sizin tüm aşk hayatınızı bu kişi öğrenmek isteyecek ve iyi niyeti sayesinde size çok yarar sağlayacak. Ama sakın ola geçmişte yaşadığınız ilişkileri bu hayatınıza giren kişiye anlatmayın. Şimdi her şey toz pembe başlangıçta görünebilir. Yarın bunu başınıza kakabilir arkadaşlar. O yüzden geçmiş geçmişte kalmış, yaşanmış ve bitmiş. Siz kesinlikle önünüzdeki kişiye odaklanmanız gerekiyor. Çünkü sizi e, önerim bu kişinin varlığından e, tamamen emin olduktan sonra ya da bu kişiyi gerçekten e, karşınızdaki kişinin sizi sevdiğinden emin olduktan sonra e, bu problemleri anlatmanız, e, bu kişiyi kendinize sırdaş yapmanız daha önemli. Eğer bunu baştan anlatırsanız bu kişide bir ön yargı oluşacak size karşı. Eğer mutlu ve umutlu bir insansanız e, geçmişte yaşananlar asla sizin hiçbir zaman e, gelecek planlarınızı engelleyemez, engellememeli. Çünkü geçmişin artık e, bir anı olduğunu unutmamalısınız arkadaşlarım. Şimdi burada e, ufak tefek bir sağlık problemleri yaşıyorsunuz ama e, hani bir gün böyle bir gün iyisiniz, iki gün kötüsünüz yani. E, çok da fazla e, hasta olmak istemiyorsunuz çünkü hastalığı çok ağır geçirenlerdensiniz. Yani bir gribi ya da bir nezleyi bile e, çok uzun süre üstünüzde taşıyabiliyorsunuz. E, ve üstünüzde böyle bir hastalık varsa bunu da e, kısa bir zamanda e, en az bir haftası var arkadaşlar. E, atlatacakmışsınız gibi, sağlığınıza kavuşacakmışsınız gibi duruyor şu an itibariyle. E, şu sıralar içinizden geldiği gibi e, hareket etmelisiniz. Kesinlikle etki altında olmayın. Hem sosyal ortamınızda hem ailevi hem aşk konularında kesinlikle bakın bunu üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. E, şu sıralar içinizden geldiği gibi hareket et, edin. Kimsenin etkisi ya da baskısı altında kalmayın. Hiç kimse ya da hiçbir şeye karşı. Şimdi burada balık adam çıkmış. Ay ne kadar güzel. Ne kadar güzel ve çok büyük çıkmış. Şimdi hayırlı ve e, iyi bir iş için e, bir teşebbüs yapacaksınız. E, fakat bunu yaparken de çok iyi bir araştırma yapmanız gerekiyor. Bu araştırmayı çok iyi yapın ki sonucu sizin için iyi olsun. Yani böyle hani birisi bir şey dedi diye pat diye o işe atılmayın arkadaşlarım. Ya kendi işinizdir ya başkasının yanında çalışıyorsunuzdur. Hiç fark etmez. Bilgi bilgidir, tecrübe tecrübedir. E, o yüzden çok iyi araştırmanız gerekiyor. Sonucu çok iyi olsun diye.
Burada bir sürü çıkmış. Yani böyle bir grup, sanki böyle bir ordu gibi. E, dostlarınızla, tamamen sevdiğiniz kişilerle, arkadaşlarınızla kalabalık bir davete katılacaksınız. E, çok güzel zaman geçireceksiniz. Yalnız bu gecenin sonunda bazı tartışmalar yaşanacak. E, yani istenilen ya da istenilmeyen bazı konuşmalar, tartışmalar, ses yükselmeleri e, olacak. Birazcık canınız sıkılacak. E, sizin için hani bu eğlenceli geçen saatler sanki böyle saniyeler içinde yok olup gidecekmiş gibi. O kadar çok sesler yükselip tartışmalar nüksedecek sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada Bursa'nın B'si, Hatay'ın H'si, Ağrı'nın A'sı. Bu üç şehri de selam olsun diyorum. E, adında ya da soyadında. Şu anda beni izleyen erkek ya da kadın takipçilerim. Bu harflerden bir tanesi bile varsa ama üçü olursa şahane olur. Çünkü neden? Can sıkan, bütün her şeyden tez vakitte kurtulacağınızı söylüyor bu üç harfi taşıyan kişiler için arkadaşlarım. Çünkü sizin e, kazanılacak o kadar güzel başarılarınız var ki. O kadar çok başarılarınız var ki. E, bu aslında sadece sizin bugünlük ya da yarınlık başarınızı temsil etmiyor. Hayatınızda bundan sonraki e, geleceğinizdeki başarıyı da temsil ediyor arkadaşlarım. Of, şurada en çok bakın buna sevinirim. İç hayatınız kargaşalar oldu, durgunluklar oldu, tekrar toparlandınız, böyle bir yoğunluk oldu, kafalar dağıldı, bunaldınız. Bazı pürüzler, sorunlar ortaya çıktı. Yani bu pürüzlerden işe belki tam anlamıyla konsantre olamadığınız olabilir arkadaşlar. E, bu pürüzler tamamıyla Eylül ayı sonuna kadar bitecek gibi görünüyor. Biraz daha sabredin. E, yani iş de çok önemli. İş bulmak da çok zor. Aklınızda bulunsun diye söylüyorum arkadaşlar. Yani bu batıl inançlarınız var ya sizin, benim de var arkadaşlar, eminim sizin de vardır. Mesela bu batıl inançlarınız gerçekten çok önem veriyorsunuz. Yani eski bir kadın ya da eski bir e, geçmişte yaşayan bir erkek size bir şey söylediyse ona kafanız takılı kalıyor e, ve acaba mı diye düşünmüyor da değilsiniz. Kesinlikle ben de sizin gibiyim. E, ve hep de onların dediğinin çıkması onların söylediklerini yüzde yüz doğruluyor değil mi? Yalnız siz geçmişte bir kişiyi dinlememişsiniz. Çok büyük hata yapmışsınız ve onun pişmanlığını o günden bugüne kadar fazlasıyla yaşıyorsunuz arkadaşlar. Ee, ama o kişi size kırgın değil. O kişi size kırgın değil. E, çünkü zamanla bu kırgınlığı, kızgınlığı geçmiş bu kişinin. E, artık tamamen huzurlu, mutlu bir hayat sürmek istiyorsunuz ailece. Bu da zaten en normal hakkınız, olan da budur zaten diye düşünüyorum.
Şimdi üzüntüden kaynaklı çok büyük rahatsızlık atlatmış olan ya da çok rahatsızlık yaşayan bir kişi belirmiş. Tamamen üzüntüden kaynaklı bakın. Aldığı bir üzüntü sonrası belki saçları beyazlamıştır ya da böyle e, eli kolu boşalmıştır ya da bir panik atak olmuştur. Yani tamamen bir rahatsızlık geçiren, tamamen üzüntüye bağlı aldığı haber sonrası e, rahatsızlık yaşayan birisi var hanenizde. E, bu kişi, eğer bu üzüntüyü yaratan kişi normal seyrinde e, tekrar ona müjdeli bir haber verirse ben düzeleceğini ümit ediyorum arkadaşlar. E, yani bir şoka uğramış, böyle bir üzüntü yaşamış. Tekrar o kişiyle alakalı bir e, sevindirici bir haber alırsa bence bu kişi moral olarak kendini düzelttiği zaman sağlığına da e, kavuşacak diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım <clears throat> tabağımız bize ne söyleyecek? <clears throat> Şu da tabağımız sevgili arkadaşlarım. <clears throat> Vallahi sanki böyle karabasan gibi hanenin içine bir karabasan oturmuş. Git diyorsunuz gitmiyor, kovaluyorsunuz gitmiyor. Resmen e, karabasan gibi oturmuş, çökmüş. E, bu bir erkek, esmer bir erkek. Adından da anlaşılacağı gibi karabasan gibi çökmüş. E, vallahi ne soluk aldırıyor, ne dışarı çıkartıyor. Nefes almak güç, sürekli başınızda. Ya bu kişi işten ayrıldı, sürekli başınızda. E, ya da gerçekten iş bulamıyor ya da keyfiye çalışmıyor. Ama bu kişi sizin evin içinde bunaltmış. Gerçekten hani bu bir iki saat bile bu kişi dışarı çıksa siz bir nefes alacaksınız, kendinize geleceksiniz ama sürekli evde. Nedense artık dışarıya borç mu yaptı? Ee, başında bunun e, alacaklıları mı geliyor? Başına bilemiyorum. Bunlarla alakalı problem yaşıyor. Tamamen maddi konularla alakalı. E, bu yüzden de e, bütün gün başınızda. Bu kişi ne zaman başınızdan gider? Bir de ona bakalım arkadaşlar. E, bu kişi canı istemediği için iş bulmuyor. Canı istese bugün iş bulabilir. Çok rahatlıkla. Demek ki rahat yaşamayı tercih ediyor şu an itibariyle. Yani belli bir süre daha e, sizin başınızda gibi görüküyor sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.